Bizler bugün rotamızı İzmir Menderes'e çevirdik efendim. Karavan alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız, detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletmemizin genel müdürü Atilla Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve burada neler yapmış olduğunu Atilla Bey'den öğrenmiş olacağız.
Atilla Savaşçı ben. Bir otuz dört senelik meslek hayatından sonra hobim olan karavancılığı şu anda meslek ettim. Dolayısıyla on dört senedir de kendim kullanıcı karavancıyım. Bu yüzden dolayı yaptığım işten oldukça e, zevk alarak yapıyorum. Ve e, bununla birlikte bu firmada her türlü gelişime de açık olmaya çalışıyoruz.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Şimdi biz ilk başta sloganımız hayallerinizi ertelemeyin. Bununla birlikte bağlantı olarak burada motokaravan üretimi yapıyoruz ve aynı zamanda çekme karavan üretimi yapıyoruz. Dolayısıyla bu iki farklı ürünü ama amacı bir olan ürünü beğenilere sunuyoruz. Çekme karavan bölümümüzde üç metre doksan santimlik bir dört kişilik, istenildiğinde üç kişilik bir karavan modeline sokup insanlara bunu sunabiliyoruz. Motokaravan olarak ürettiğimiz kendi içinde iki üçe ayrılıyor bu. on beş metreküp, on yedi metreküp, on üç metreküp, on bir buçuk metreküp dediğimiz araçlar var. Bunların donanımlarını tamamlayıp misafirlerimize bunları motokaravan olarak verebiliyoruz ve bununla birlikte semi alkoven dediğimiz dört çarpı dört yedi yaptığımız bazı motokaravanlarımız var. Bununla birlikte alkovenli dediğimiz karavanlarımız var ve yeni bir proje yaptık. Oturtma kasası dediğimiz modüler bir proje. Bunu da pek yakında şu anda çıkardık. Bunu tüm Türkiye'deki beğenilere sunacağız. Bunun da müjdesini vermek isterim karavan severlere.